Evet arkadaşlar. Fuji'nin bize, Barış Bey ve bana özel olarak ayırttığı otele bakar mısınız? Odamıza bakın. Vay be. Banyoya bakın. Vay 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 vay. Buradaki bütün tuvaletlerin hepsi otomatik. Her şey otomatik yapıyor. <laughs> Abi olay. Bu Çinliler açmış kardeşim. Bakın şimdi. Bak yine duman maskeleri. Onlar ne bilmiyorum. Aa, terlikler. Çok güzel. Aşkım, sana getireyim bu terlikleri. İki tanem de. Ver bakayım. Hay.
Baktın mı?
Baktım güzel ya, benim oda da güzel.
Aynı işte. Tamam, ben gidiyorum.
Tamam, hadi görüşürüz. Sen bana halledersin.
40 dakika. 40 dakika.
O tamam, yeter yeter. 40 dakika sonra bizi yemeğe götürecekler de. O açıdan. Ondan sonra çalışma odası, sular, kahvelerimiz falan. Muhteşem bir yatak. Bu kadar yani. Hem manzaraya bakalım. Manzaramız. Manzara. Manzara da böyle. Dev gibi binaların yukarısındayız.